Ender Bey, şu an en mutlu olduğu yerdeyiz. Serkan Bey'in yanındasınız. Güzel bir açılıştayız.
Aynen.
Neler söylemek istersiniz?
E, valla Serkan'ı e, uzun süredir e, bir ara vermişti Serkan. E, sonunda e, mekanın sahibi geldi diyor Serkan da. E, dolayısıyla biz hani her konserde, Serkan'la zaten özel hayatımızda da görüşüyoruz yani benim dostum, çok yakınım. E, dolayısıyla hani böyle her konser sonrası işlerimizden e, fırsat buldukça gelip kaliteli e, dönerin e, hep Serkan'da yiyorduk. Dolayısıyla e, hayırlı uğurlu olsun diyorum ben de.
Sizi Serkan Bey'in müdavimlerinden biri haline getiren ürün nedir? Döner midir?
Döner.
Kebap mıdır?
Döner. Serkan deyince yani döner, döner deyince Serkan bence. Ya dolayısıyla e, vallahi ben de o- hani normalde şimdi arkadaşlarımın farklı bir sektörden olması, şimdi o e, bir hizmet sektöründe sonuçta. E, onun da başarıları aslına bakarsan benim de gururumu perçinliyor. E, ben nasıl e, kendi sanatımda e, ilerlediğim zaman arkadaşlarım seviniyorsa ben de böyle arkadaşlarımın işte e, her yükselişinde, her yeni başarısında mutlu oluyorum. E, dolayısıyla böyle yani.
Peki mutfakla aranız nasıl? Mutfağa girip yemek yapar mısınız?
Ben çok kötüyüm ya. Hiç mutfakla aram.
Yumurta bile kıramayanlar vardır. O
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Abi sabah yaptığım krep diye şarkısı var. Nasıl?
Yumurta kıramıyor kadar değilim ama hani e, ortalama bir erkek kadar iyiyim ya. Ortalama bir erkek kadar diyeyim ya.
Bir kere bir şey değil mi? Ender abi tam bir lezzet avcısı. Hangi şehirde, hangi ülkede ne var gider yer, tadar, bana da der ki sen de oraya gittiğinde ya.
Vedat Milor'un rapçi versiyonu diyebilir miyiz kendisine? Vedat.
Valla yani kıyaslayamam ama Ender abinin çok iyi bir e, damak tadı var, onu biliyorum.
O kadar iddialı olmayalım da hani ben rap gurmesiyim daha çok.
Çünkü ya yok yok öyle mütevazi olduğuna bakma.
<laughs> Evet.
En son Avrupa'da bir yer söyledi. Gyros yemiş. Ben şimdi onu burada menüye koyuyorum. Ciddi söylüyorum.
Peki Ender Bey, gittiğiniz yerlerde aradığınız kriterler nelerdir? Yemek olsun, oturum şekli olsun. Size neler hitap ediyor onu soralım.
Aslına bakarsan benim çevrem çok e, yemeğe içmeye çok meraklı. Yurt dışında geziler yaptığımızda falan onlar özellikle ar- arıyor, araştırıyor. İşte Michelin yıldızlı restoranlar olsun. İşte ne bileyim küçük öven, övülen böyle internette falan restoranlar olsun. Ya mutlaka hani oranın e, tadı, lezzeti, geleneksel yemeği neyse ya mutlaka gidiyoruz, e, tadıyoruz. Ben çok böyle e, o tarz değilim ya. Ben Türk mutfağını seviyorum açıkçası. E, çok böyle m, nasıl diyeyim karıştırmayı sevmiyorum me- mesela yemekleri. E, deniz ürünleriyle de çok fazla aram yok. Birkaç tane balık severim falan. İşte onun dışında midye falan filan. Yani aslına bakarsan diyorum ya ortalama bir Türk erkeği neler, neleri seviyorsa ben de onları seviyorum yani.
Peki hemen konserleri soralım, nasıl gidiyor? Önümüzdeki günlerde neler olacaksınız?
Valla güzel gidiyor. Önümüzdeki aylarda iki tane konserimiz var şu anda kesinleşmiş. Biri Antalya, biri Muğla. Ee, onlar çıkacak. Onun dışında e, şarkı, yeni şarkılarla ilgileniyorum. Ee, yeni bir çalışma yapacağım inşallah. Ee, sağlık, sıhhat el verirse. Ee, onu da e, dinleyicilerimle önümüzdeki günlerde buluşturacağım inşallah.
Türk toplumunda Demet Akalın, Hande Yener kıyaslaması vardır. Bunlar hep ikisi eee, denk görülür. Size göre Türkiye'de rapte Ceza ve Sagopa'dan sonra, Sagopa'dan sonra kimler gelir? Sizi ayrı bir kenara koyarsak. Kimdir, kim denktir onlara?
Yani ben bunu değerlendiremem. Şimdi herkesin kendine ait yıllardır geliştirdiği bir kitlesi var. E, dolayısıyla herkesin dinleyicisi e, nasıl anlatayım farklı. Yani bizim özellikle rap müzikte çok farklı. Yaptığımız müzik türü çok farklı. E, dolayısıyla hani çok multi talent bir iş yapıyorum mesela ben. E, biliyorsun son e, dönemde yaptığım mesela Parla Marşı. Hiç kimse bir rapçiden böyle bir şey beklemiyordu, değil mi? E, dolayısıyla bunu yapmayı başarabildik. Ya dolayısıyla olaya artık eskiden müzik yapanlar, yani ben de o grubun içine kendimi dahil ediyorum. Eskiden müzik yapan insanlar, özellikle rapçiler artık bence kabuğumuzu kırıp konfor alanımızı terk edip e, daha farklı yol gösterici işlere de imza atmalıyız diye düşünüyorum. E, ben en azından bunu yapıyorum yani.
Efendim dün adaya biri veda etti. Ebo, İbrahim Tilaver müzik yapımcılığını bıraktığını söyledi. Yani sizin içinizde rapçiler arasındaki bir kavga ortamı da var. Yani sürekli böyle bir gerginlik de oluyor zaman zaman. Sonra biraz yatışıyor, tekrar işte e, gerginlik. Bunu nelere bağlıyorsunuz? Yani İbrahim Tilaver rap piyasası için bir kayıp mıdır?
Ben kendisini tanımıyorum. Yaptığı işleri de bilmiyorum. Yani samimiyetle söylüyorum bunu. Yani ismen tabii ki de tanıyorum da hani hiçbir yerde tanış, tanışmadım yani. E, dolayısıyla herkes için hayırlısı olsun yani. Böyle bir karar verdiyse.
Dünya,
Saygı duydum işte.
Saygı duymak lazım.
Vay.
dünya mutfağını çok severim dedi. Tada, e, tadına bakarım demiştiniz. Çin yemeklerini sever misiniz efendim?
Yok. Çok fazla sevmiyorum.
Hitap etmiyor değil mi?
Yok. Ya bir de hani uzak doğu yemekleri hep genelde çiğ olduğu için ben çok sevmiyorum ya.
Evet, evet. Serkan Bey'in bir iddiası var. Ee, çok sıkışırsa benim dönerim rap de yapar diyor efendim.
Vallahi ben böyle bir şey demedim abi şu an. İnan yani Ender abi biliyorsun o konularda haddini bilirim.
Rakip olarak görüyor musunuz kendisini?
Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah ya.
Öyle diyorsa öyledir. Öyle.
Peki.
Ama Ender abinin bir tüyosunu vereyim size.
Tekelleşmeyi soralım. Bu konuda bir fikriniz var mı? Sadece sinema filmde mi, müzikte de var mı tekelleşme?
Ya genel anlamda sosyal çürüme diye bir şey var ya. Aslına bakarsan ülkemizde e, ne yazık ki bu tabii şeyle de alakalı. Bu arada hani e, sosyal medyanın yayılımıyla da alakalı bir şey. Mesela yurt dışındaki insanların sosyal medyayı kullanma biçimine bakın. E, normalde işte başlarından geçen gündelik hadiseleri paylaşıyorlar. Magazinsel olayları da böyle. Ama bizim Türkiye'de sosyal medya insanların ağlama duvarı gibi olmuş durumda. Yani herkes gündelik hayatındaki sıkıntısını bile sosyal medyadan duyurmaya başlıyor. Bu da İnsanların ya kurumsal olarak, resmi olarak şikayetlerini duyurabilecekleri mecranın olmayışından ya bu mecrayı kullanamayışından kaynaklanıyor. E buna aslına bakarsanız biz genel anlamda ülkede e, sosyoloji olarak bakarsan bir sosyal çürüme diyoruz. E, dolayısıyla bu film sektörü, dizi sektörü, hani oyunculukla ilgili e, benim de arkadaşlarım çok hani çok konudan muzdarip oluyorlar. Bizim sektörde de var bu. Yani e, dolayısıyla sektör ayırt etmeden, ya bugün baksak hizmet sektöründe de mesela, yeme içme sektöründe de bu e, durum vardır, tekelleşme vardır. E, e, şeyin Descartes'in lafıdır o, hani belli bir süreden sonra e, canavarlarla uğraşanlar belli bir süreden sonra e, canavarlaşır diye bir laf var. E, aslına bakarsanız bu duygularla e, bu sektörün içine girdiklerini düşünmüyorum. Ama belli bir süre sonra insanlar ister istemez sistem onu gerektirdiği için e, belli başlı yolları tutmak isteyebiliyor. Ya dolayısıyla bunu sadece hani ben bilmiyorum, hani ben e, bildiğim bir konu da değil, e, sektör de değil. E, ama yoktur diyemem. E, belli bir şahıs yapmıştır da diyemem. E, dolayısıyla hani ben bunların, bu gibi tekelleşmelerin sosyal çürümenin bir ürünü olduğunu düşünüyorum.
Sizin önünüzü hiç kesmek istediler mi peki?
Evet, engellemelere hiç uğradınız mı?
Yani biz genel anlamda zaten e, rap müzik yapan insanlar e, hani biz kendi yapmış olduğumuz müzik türünü kabul ettirebilmek için zaten bir on beş sene e, engel gördük. Yani bu sadece e, atıyorum menajerlerin ya da işte belli bir e, televizyon, e, medya e, kuruluşlarının e, işte köşelerini tutmuş insanlar tarafından baskıya uğramak değil. Bu bizim mahallemizden de yayılan bir şey. E sonuçta yapmış olduğumuz müzik türü de ırkçılık üzerine çıkan bir müzik türü. E kendi doğmuş olduğu topraklarda da zaten hep engelle karşılaşmış ve bunları aşmayı başarmış. Aslına bakarsanız biz de yerli olarak bu ülkede bu müziği üretirken birçok engelle karşılaştık. Şu an hala da o engelle karşılaşıyoruz. Yani birçok konuda da bize mesela, e, mesela farklı gözlerle bakılabiliyor. Hani bu benim yaptığım marşta da oldu mesela.
Evet, bazı yorumlar da geldi.
Hani mesela rapçi yaptı. Aa, rapçiden böyle bir şey beklenir mi? Abi niye beklenmesin? Rapçiler müzisyen değil mi? Hala bak aslında dikkat edersen o başarıyı takdir ederken o cümlenin o bilesi var ya, aslında hala da bizi ikinci plana attığını insanların bilinçaltında bir göstergesidir. Yani dolayısıyla biz her şekilde, her koşulda, her yerde savaşıyoruz ve bu savaş da devam ediyor yani.
Son sorumuz olsun. on beş yıldır e, sektörü düzeltmeye çalışıyoruz dediniz. on beş yıldır emek veriyorsunuz. on beş yıl emeğin sonucunda sizce yeni rapçiler sizin emeğinizin karşılığında ekmek yiyorlar mı? Daha, daha mı rahat ekmek yiyorlar? Kazanıyor. Onu soralım.
Yani bu bir, nasıl anlatsam, ya bir testi vardı, öyle düşün.
O kırıldı.
Ya o, onu doldurmaya çalışıyorduk düşün. Yani herkes elinden geldiğince yardım etti. İşte bir damla sudur, diğeri bir damla sudur, diğeri bir bardak sudur. E sonunda bu gençliğe hani bir yol açıldı. E bu bardak doldu. E sonuçta yeni nesil de bu bardağı güzel doldurdu.
E, bunu bence geniş halk kitlelerine sadece üç beş kişi, beş kişi biliniyorduk yani biz. Yani Türkiye'de genel anlamda yirmi seneye baksak beş altı kişi, on kişi yani belki sayabiliriz.
Evet. Ceza, Sagopa, Fuat.
Ama onun dışında yeni nesilde şu anda her ne kadar ben eleştirsem de yaptıkları işi niteliksiz bulsam da e, ama e, halk geneline de yayılmasına katkıda bulunduklarını düşünüyorum. E, ben o mevzuyu, ben o diğer mevzuyu, onları eleştirdiğim mevzuyu günün sonunda onların da kafaya takıp e, başaracağını düşünüyorum. Daha iyisini yapacağını düşünüyorum yani.
Efendim sizin içinizden de canavarlaşanlar oldu mu? Az önceki tespitinize binaen soruyorum. Yani o popülerliği sağladıktan sonra bahsettiğiniz şekilde tekelleşmeye giden canavarlaşanlar oldu mu?
Yani şimdi bilmediğim şey hakkında hani iftiraya girer. Ama hani e, bizim de hani kendi yağımızda kavruluyorduk biz. Yani çok e, niş bir iş yapıyorduk aslına bakarsanız. E, dolayısıyla hani bizim sektörde de bu tarz girişimler olmuştu. Hani bildiğim kadarıyla olmuştu. Ama bizim sektörde tutmuyor. Tutma işinin sebebi çünkü biz şahsımızla, adımızla, kendi kimliğimizle tek başımıza bir iş yapıyoruz. Hani sahneye çıktığımızda da tek başımayız, tek başımızayız. Mesela sözlerini hiçbir rapçi başkasından almaz. Sözlerini kendi yazar. İşte müziği için kendi başına uğraşır. Klibi için kendi kaynak bulmaya çalışır. Dolayısıyla rap daha yalnız bir e, yolculuk olduğu için e, bu rapte pek tutmuyor.
Son bir şey soracağım.
Buyur.
Rap müziği bildiğim kadarıyla bir isyan, bir başkaldırı e, tarzında üretilen bir müziktir. Son dönemde bazı rapçi diyemeyeceğim aslında ama hiçbir anlam taşımayan müzikler üretiyorlar. Çok değişti. Sizce geriye dönüş olacak mı yoksa bu tarz artık bir anlamsız müzikler olmuş? Yani anlamsız rap müzikleri var.
Bir kalıp haline mi girdi yani sadece?
Sadece
Örnekleyeyim mi abi şöyle hani bunu al şunu gönder kardeşim helikopter gibi sözler hani rap'e yakışıyor mu sizce?
Efendim İngilizce anlamını.
O protest kısmı.
Aslına bakarsanız bak şöyle bir hata yapıyorsunuz. Şimdi ben rapçiyim ve dolayısıyla raple ilgili bir sosyal çürümeden bahsediyorsunuz. Ama genel anlamda hangi sektörde, hangi branşta e, dibe doğru gitmiyoruz? Yani bugün milli takım milli takım diyoruz, değil mi? Eski başarılarıyla şu anki milli takımın başarısı aynı mı? Ya da diğer spor branşlarına bakalım. Yani aynı mı? Yani şey demeye çalışıyorum. Sadece müzik sektöründe ya da medyada e, bu çürüme yok ya da bu dibe gidiş yok. Dolayısıyla her şey kalitesizleşiyor. E, tabii ki de buna sosyal medyanın da faktörü çok fazla. E, günlük tüketilebilir işlere yoğunlaştık. Artık her şeyi fast food tüketiyoruz. Yani bu bilgiyi de fast food tüketiyoruz. Sansasyonu da fast food tüketiyoruz. E, herhangi bir mesela çığlık atmamız gereken bir olayı bile artık o kadar alıştık ki fast food tüketiyoruz.
Gündemimiz sürekli değişiyor.
Üzülüyoruz, sinirleniyoruz ve geçiyor. Evet, gündemimiz sürekli değişiyor. E, dolayısıyla bu birazcık hani insan psikolojisiyle de alakalı olduğunu düşünüyorum. E, geçmişe dair kaliteli işleri günün birinde yaparlar mı? Valla ben de merakla bekliyorum.
Efendim kaliteli olduğuna emin olduğumuz bir şey var. Serkan'ın döneri. Herhalde hemfikiriz bunda.
Eyvallah.
<laughs> Peki çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ben bir tane fotoğraf alacağım.
Sağ olun.
Lütfen bozmayalım.
Beraber bir fotoğraf alalım.
Serkan Bey.
Alabilir miyim? Teşekkürler.